Yeni Şafak, Tamer Korkmaz. DÖN abla dönelim, gel hep beraber noter olalım. Meral Hanım kumar masasına geri döndü. 6. noter kıyafetini giydi. Saadet Partisi Genel Merkezi'nin önünde Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığı ilan edilirken suratından düşen bin parçaydı. Altılı masada yaşanan elektrikli, gergin anları onun yüzünden okumak mümkündü. Bir gün önceki imzasını bir anda yutup altılı masayı sert sözlerle terk edişinin de, asıl taleplerini elde edemediği halde neden geri döndüğünün de makul, ikna edici izahını yapamadı. Gitti, geldi, dayatmayı kabullendi. Siyasi kumarı kaybetti. Şu seçilebilecek aday repliğini sarımsaklasak da mı saklasak, altılı ganyanın rüzgar gülüdür. Akşener'in siyasi hançeri konusunda pek deneyimli olmayan Devlet Bahçeli, dünkü meclis grubunda bir kere satan yine satar, yine satacaktır dedi. Bir öyle, bir böyle. CHP'li medyatörler Meral Hanım'la ilgili kanaatlerinde trajikomik gelgitler yaşadılar. 3 günlük kopuş sürecinde Meral Akşener'in eski defterlerini hallaç pamuğu gibi attılar. Onlar ne de olsa yandaşlıktan yakınan süper tarafsız gazeteciler, televizyonculardır. Öyle ki Faik Öztrak'ı bile sollayacak kadar kabiliyetli ve dahi heyecanlılar. 13. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu diye kutlama yaparlarken fanatik taraftarlıklarının hakkını verirler. Seçimler olmuş, bitmiş. Mr. Kısa Kılıçdars'ın CHP Genel Merkezi'nin önündeki gece mitinginde 13. Cumhurbaşkanımız diye anons edildiğine göre dalgınlığımıza gelmiş, 14 Mayıs'taki seçimleri kaçırmışız. Kemal Çantada Keklikoğlu seçimi kazandığından o kadar emin ki CHP'nin dünkü meclis grubunda bu kürsüye son kez çıkıyorum dedi. Parlamenter sisteme geçecekler ya, geçiş sürecinin sonunda da partili cumhurbaşkanı olmayacak. Vaziyet böyleyken Kemal Bey'e uğurlar olsun. Kendisine bir kere daha sevabına Heraklit'in şu epigramını hatırlatmakla yetinelim. Beklenmeyeni bekleyiniz. 12. madde. Altılı Ganyan masasının yayınladığı yol haritasındaki 12. madde ziyadesiyle dikkat çekti. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları, Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır. Meral Hanım'ın masaya dönüş teklifinde yer alan iş bu iki başkanın masanın seçimi kazanması halinde iki görevi birden aynı anda yürütmeleri mümkün olmadığı için şimdiden kendileri için pey sürüldü. Nedir? Siyasi pazarlığın odağındaki her iki Büyükşehir Belediye Başkanı da Cumhurbaşkanı seçildiği takdirde Kemal Bey'in paşa keyfine bırakılmış oldu. Yani Bay Kemal bu ikiliyi istediği zaman afiyetle yiyebilir. Karikatür adaylık.
Altılı Ganyan, 3 günlüğüne beşli ganyanken yaşanan Ersan Şen olayı ise evlere şenlikti. Meral Hanım'ın adaylıkta ciddi misin dediği Profesör Ersan Şen, bundan sonraki ekran serüvenini bir karikatür olarak sürdürecek. Sayın Akşener'le muhtemelen bu hafta içinde görüşeceğiz diyordu.